Ben Nuran Demir. Küçüktüm. Rahmetli dedem Kamil Bey, ziraat mühendisi, Sorbon mezunu. Emekli olduktan sonra Savur'a gelmiş kendi memleketine. Yan yana üç dağ çocuklarına koru yapmış. Kamil Bey korusu, Süleyman Bey korusu, Rüştü Bey korusu. Ben Kamil Bey'in torunuyum. Rahmetli annem ben küçükken arada beni çıkarırdı oraya. Yani ikimiz çıkardık. O zaman böyle dağ ayakkabımız falan da yoktu. Basit ayakkabılarla çıkardık. Çok hoşuma giderdi keklik sesi dinlemek, üveyik sesi dinlemek, çiçekleri görmek. Sonra unutuldu. Eğitim hayatı yok bilmem, okuldu, evlenmekti, çocuklardı, dağ falan ama hep böyle doğayı sevdim, her zaman sevdim. Kuzenim de trekking yapıyor dağlarda. Arada bir fotoğrafını görüyordum. Mehmet Selim Altınakar benim dağcılığa adım atmamın şeyi, örneği, önderi. Ondan sonra baktım bir doğum günüm 2008'di. Tabii 2008'de Onur bana bir tane dağ ayakkabısı getirdi. Kocaman bir bot, potin. Anne ben bunu ne yapacağım yavrum dedi. Sen Mehmet abinle dedi yürürsün. Sen de Mehmet abiyi çok seviyorsun, yürürsün. Ama ben nasıl yürürüm oğlum, yürürsün, yürürsün dedi. Bir adım at artık, bir başla dedi. Ondan sonra Mehmet'i aradım. Annem dedim böyle böyle ben gelmek istiyorum. Gel Nuran abla dedi. Herkes geliyor bizden. Ne lazım dedim. Dedi baton lazım, tozluk lazım, sırt çantası lazım. Ben tozluğu çorap zannettim. Batonun da ne olduğunu bilmedim. Sırt çantam var dedim. Ondan sonra hazırlandım. İçine koydum yiyeceklerimi. Yedek çamaşır, yedek çorabımı, tişörtümü. Ondan sonra giyindik, şık şıkırdım. Bilmiyoruz tabii dağcılığı. Güzel bir kadife pantolonla, botla çıktım gittim. Dorukkaya'da ilk başladı. Yani hazırlık orada. Hemen döndüm oradaki çalışana, otelin temizlikçisine dedim ki Vileda sapı var mı? Yok dedi. Şivesine baktım, doğu taraflı. Onun diliyle söyledim. Darheye. Aman hemen dedi, gitti bana 2 tane Vileda sapı getirdi. Ben o gün onlarla yürüdüm. Çok keyifli bir yürüyüştü. Ama böyle kar yağdı, üstüme aktı. Pantolonumdan eridi, botun içine doldu. Bastıkça çuf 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 yapıyor. Sular fışkırıyor. Ayağım dondu. Bir saatten sonra o soğuğu hiç hissetmez oldum. Bir arada ayakkabım battı kara. Zor çıkardılar, çıkarıyorum, ayağım çıkıyor. Tabii usulü bilmiyoruz ama gerçekten çok keyifliydi.
Bir ara mola yaptılar. Büyük bir ateş yaktılar. Çok hoşuma gitti. Ateşin önünde duruyorum. Pantolondan buharlar çıkıyor. Bir de ısınıyorum. Hoşuma gidiyor. Ertesi sabah hemen kalkarsın. Ülke alan pasajı Hasan'a gidersin. Çabuk bana baton, çanta, pardon çanta almadım. Baton ve tozluk. Tozluk aldım, baton aldım. Hala kullanırım. Çok keyifliydi. O zamandan beri yürüyorum fırsat buldukça. İlk zamanlar hep yürüdüm, hep yürüdüm. Her pazar yürüdüm. Sonra Mardin'e gelmem gerekti. Ara ara kesintiye uğradı. Ama dağa da gittim. Zirveye de çıktım arkadaşlarımla, zirveyle olmaktan. Öbür gruplardan çok memnunum. Hepsini çok seviyorum. Haluk Mengüç dedemiz vardı. Onun ölümü beni çok üzdü. Adam benden yaşıt, beni Nuran Anne diye çağırırdı. Bu arada Nuran Anne hikayesini de anlatayım. Meke Gölü'ne gitmiştik dağcılarla. Dağın tepesine çıktık. Meke fazla yüksek bir tepe değil. Oradan inerken anneler günüydü. Ben biraz duygulandım, ağladım. Annemi hatırladım. Gruptan Hakan Bala bana dedi ki niye ağlıyorsun? Anneme üzüldüm dedim. Annemi hatırladım. Dedi hepimizin annesisiniz. Nuran Anne. O günden sonra adım Nuran Anne kaldı. 3 gün sonra da bana bir sayfa açtı Nuran Anne Sevgi Kulübü diye. Bütün kulüpteki herkesi anne sevgisiyle kucaklıyorum. Herkesi çok seviyorum. Dağları çok seviyorum. Doğayı çok seviyorum. Umarım pandemide kırılan dizim başıma iş açmaz. Daha uzun zaman ömrüm yettiğince yürürüm. Doğayı yudumlayarak, doğayı sindirerek, kurda, kuşa, böceğe saygı duyarak, ağaca saygı duyarak inşallah.